Bu kaşığı ben on beşe verdim, şimdi yirmi sekiz milyon. Bende bitti. Bir kadın bende istedi, parası yoktu, Suriyeliydi, götüreceğim ona vereceğim yirmiye. yirmi iki buçuğa da almışım ha. Toptan fiyatını. Ben bardağı şeye verdim, yediye verdim, şimdi sekiz buçuğa aldım. <laughs> Yani ben zarar etmeyeceğim, kar etmemişim ha. Yani bugün ne satmışsın var ya, yarın alamıyorsun. Abi çay kaşığı on iki tane beşe ver, şimdi yediye veriyorum, beşe alıyorum. Yani bu <laughs> arabam var ya, bomboş. Bir de ben şey Suruç'un mağduruyum ha, Suruç'u var ya, Fatih Paşa'da oturuyor. Ağa çocuğu bana yirmi yedi milyar verdi. Tapulu eve. İki tane evimiz var Sur içinde, ikisi de parasını almamışız. Hani bizim mahallede endek dedi, kurşunun caminin önü kısmıydı ya. Sonra polisler geldi bizi çıkardı dedi, çıkın dedi biz gireceğiz. Peki dedim burada şeyler var, dıştan terör, terör var diyor, yok. E niye sen geliyorsun? E biz seni kurmaya geldik. Lan ben mahalleyi komple çıkarmıyorum. Ama bizi kurmaya geldin. Şimdiye kadar neredeydin? Belki onlar yok dedi ya. E dedim sen niye benim evime giriyorsun? E şimdi gelmiş şeye, bir saat gelip seni koruyayım, gelim senin evine gireyim. Valla dedim öyle bir şey oldu. Sıkacağım dedim sık. Ne sıkıyorsun? O zamandan beri altı, bu yedinci sene de sermeli de batır. Kaskım var. Bak yok bir şey ya. Hani arabada var ya kart. Ya bu kaç tane kasa almışım daha sepete yok. Ya bizi batırdı bir adam var ya. Ana demişler bir adamı öldüreceğine, tamam mı? Rahmetli babam diyordu ya bunu. Bir adamı öldür, kurtuluyor çünkü. Izdırap çekmiyor. Bu adam bizi öldürmüş. <laughs> Ya ızdırap çeke çeke burama geldim. Ben otelde yattım. Şimdi yengem geldi dedim, orada da kavga yaptım, geldim otel. E bu arabayla geçeyim. Bu araba da battı zaten, sermiyan da bitti. E ne yapalım anlamadım. Sonumuz ne olacak?